Sudûr, yani taşma veya feyz kavramı, Fârâbî'nin felsefesinde kozmolojik bir derinlik kazanmış ve evrenin oluşumu ile ilgili önemli bir teori haline gelmiştir. Fârâbî, bu kavramı evrenin varoluş sürecini açıklamak için kullanmış ve bu süreci daha sistematik bir hale getirerek kozmolojik bir boyut kazandırmıştır. Özellikle faal akıl kavramı ile sudûr sürecine yeni bir derinlik katmıştır. Bu bağlamda, Fârâbî evrenin yaratılışını ve düzenini açıklarken on akıllar teorisini geliştirmiştir. Bu teoriye göre varlık alemi aşamalı olarak birbirini takip eden akıllardan oluşur ve en sonunda faal akla ulaşır. Faal akıl, insan aklını etkileyen ve ona bilgi aktaran en son safhadır. Bu sistemde her bir akıl kendisinden önceki akıldan taşarak sudûr eder ve böylece varlık zinciri devam eder. Sudûr süreci, tüm varlıklara aynı kaynaktan gelen bir taşmanın, yani feyzin aktığı bir düzeni ifade eder. Ancak bu taşmanın her varlığa aynı biçimde yansıması söz konusu değildir. Aksine, sudurun farklılaşması, bu ilahi feyzi kabul eden varlıkların kendi içsel özellikleri ve yetkinlik düzeylerinden kaynaklanır. Yani her varlık sudûr eden feyzi kendi kapasitesi, doğası ve yapısına uygun olarak alır ve bu farklılık evrendeki çeşitliliğin temelini oluşturur. Bu bağlamda sudûr süreci bir yandan evrensel birliği simgelerken, diğer yandan varlıkların kendi ontolojik yapıları doğrultusunda farklılıklar göstermesine zemin hazırlar. Böylece sudûr eden aynı kaynak, evrendeki çokluğu ve farklılığı meydana getirir. Fârâbî, sudûr sürecini açıklarken her etkenin yalnızca kendi varlığı aracılığıyla etkin olduğunu vurgular. Bu demektir ki her fail herhangi bir aracıya ihtiyaç duymadan doğrudan kendi öz varlığıyla etkide bulunur. Bu durum, failin basitliğini, yani karmaşıklıktan uzak, saf bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Fârâbî'nin felsefesinde bu basitlik, her varlığın kendi özüyle iş görmesi ve dışsal herhangi bir aracıya gereksinim duymadan kendi doğası gereği faaliyette bulunması anlamına gelir. Bu yaklaşım, özellikle faal akıl gibi kavramlarda belirginleşir. Faal akıl, kendi öz varlığı aracılığıyla tüm evrene etki eder ve bu etki sırasında herhangi bir dış unsurun müdahalesine gerek kalmaz. Bu basitlik ilkesi, varlıkların düzeninde ve evrensel akışta bir saflık ve süreklilik sağlar. İlk sebep ya da Fârâbî'nin kullandığı tabirle ilk iyi, el-hayrul evvel, tüm varlıkları kendi mutlak varlığı ve mükemmelliği üzerinden düzenlemiştir. İlk sebep, evrendeki her şeyin başlangıcı ve kaynağıdır. Varlıklar, bu kaynaktan taşan feyz ile varlıklarını kazanır. Ancak sudûr süreci sırasında ortaya çıkan farklılıklar, her bir varlığın kendi doğası, kapasitesi ve yetenekleri doğrultusunda şekillenir. Yani sudurun etkisi her varlığa aynı şekilde ulaşmaz.
Varlıklar bu feyzi kabul etme güçleri ve yetenekleri oranında farklılaşır. Bu farklılaşmayı İslam filozofları özellikle inayet, cud ve istidat terimleriyle açıklamışlardır. İnayet, ilk sebebin varlıklara olan sürekli iyilik ve lütfu anlamına gelirken, cud ise ilk sebebin cömertçe her varlığa kendi kapasitesine göre feyz sunması anlamını taşır. İstidat ise varlıkların bu feyzi kabul etme yetenekleri ve doğuştan gelen kapasiteleriyle ilgilidir. Böylece ilk sebebin düzeni hem mutlak bir birlikten doğan hem de varlıkların farklı kapasitelerine göre çeşitlenen bir kozmolojik yapıyı ortaya çıkarır. Tanrı-varlık ilişkisi. Deist ve teist sistemlerde Tanrı ile varlık arasındaki ilişkiyi rasyonel ve tutarlı bir temelde açıklamak pek çok filozofun hedefi olmuştur. Fârâbî, bu ilişkiyi İslam'ın sunduğu mutlak, aşkın ve arı duru Tanrı anlayışı çerçevesinde yorumlamaya çalışmıştır. O, varlıkların ilk sebep olan Tanrı'dan sudûr yoluyla, yani taşma şeklinde meydana geldiğini ve bunun tamamen manevi bir süreç olduğunu ileri sürer. Fârâbî'ye göre bu sudûr süreci Tanrı'nın varlığında herhangi bir eksilme, değişiklik ya da müdahale gerektirmez. Tanrı mutlak kemal ve aşkınlıkla varlığını sürdürürken varlık alemi kendisinden zorunlu olarak taşar. Bu taşma süreci irade dışı, yani Tanrı'nın herhangi bir bilinçli tercihi olmadan kendi varlığının gereği olarak ortaya çıkar. Fârâbî'nin bu yaklaşımı Tanrı'nın değişmez ve mükemmel yapısını koruma amacını taşır. İlk sebebin varlığının mutlaklığı ve gerekliliği sabit olduğunda, diğer tüm varlıkların ondan zorunlu olarak meydana gelmesi kaçınılmazdır. Ancak bu görüş sonraki İslam düşünürleri tarafından eleştirilmiştir. Zira bu tür bir zorunluluk Tanrı'nın özgür iradesi ile çelişir gibi görünmektedir. Buna rağmen Fârâbî, varlıkların Tanrı'dan zorunlu olarak sudûr ettiğini savunarak kozmolojik yapıyı mantıksal bir düzene oturtmuş ve ilk sebebin mükemmel ve değişmez yapısını muhafaza etmiştir. Tanrı'nın arı duruluğu korunurken varlıkların ilk sebepten sudûr etmesi de doğal bir zorunluluk olarak kabul edilmiştir. Fârâbî'nin sudûr teorisi, özellikle Ara Ehlil Medinetil Fazıla adlı eserinde detaylı bir biçimde ele alınmıştır. Bu teoriye göre Tanrı'dan sudûr eden göksel varlıklar, manevi varlıklar olarak Tanrı'ya olan yakınlıklarına ve uzaklıklarına göre bir hiyerarşi içinde sıralanır. Her bir göksel akıl, Tanrı'ya farklı derecede yakınlık gösterir ve bu yakınlık onların varlık düzeylerini belirler.
Fârâbî'nin hiyerarşik düzeninde göksel akılların birbirini zincirleme şekilde etkilemesi, bilgi ve düşünce süreçleriyle açıklanır. Bu süreçte ilk sebep olan Tanrı'nın kendisini düşünmesi sonucunda ilk akıl meydana gelir. Fârâbî'ye göre Tanrı'nın düşünmesi yalnızca bir pasif etkinlik değil, aktif bir eylemdir. Ve bu düşünce süreci yeni varlıkların ortaya çıkmasına neden olabilir. Tanrı'nın kendi zatını düşünmesi, varlıklar arasında en yüksek olan ilk akılın suduruna yol açmıştır. Fârâbî, düşünce ve bilginin bu yaratıcı süreçte nasıl etkin bir rol oynadığını vurgulayarak, Tanrı'nın bu eyleminin bir hareket ya da müdahale gerektirmeksizin varlıkların ortaya çıkmasına yol açabileceğini ifade eder. İbn Sînâ'nın da benzer bir yaklaşımla düşüncenin bir eyleme neden olabileceğini örnekler üzerinden açıklamıştır. İbn Sînâ, sudûr teorisini daha kapsamlı ve sistematik bir biçimde ele alarak bu sürece feyz, fiil, ibda, inayet ve kasıt gibi kavramları dahil etmiştir. Bu kavramsal genişleme, sudûr teorisinin zenginleşmesine ve daha derinlemesine incelenmesine imkan tanımıştır. İbn Sînâ'nın bu yaklaşımı, sudûr sürecinin yalnızca basit bir taşma süreci olmadığını, aynı zamanda Tanrı'nın iradesi ve bilgisiyle bütünleşen bir sistem olduğunu ortaya koyar. İbn Sînâ'nın sudûr teorisini ele aldığı önemli eserlerinden biri, erken dönem çalışmaları arasında yer alan el-Mebde’ ve'l-meâd adlı eserdir. Bu eser, Tanrı'nın mutlak ve mükemmel varlığı ile oluş ve bozuluş dünyası arasındaki ilişkiyi sudûr teorisi bağlamında açıklar. İbn Sînâ'ya göre, Tanrı'dan feyz yoluyla sudûr eden varlıklar, bir amaç doğrultusunda yaratılmış olup, bu süreçte Tanrı'nın kasıtlı bir eylemi ve inayeti rol oynar. Böylece sudûr süreci yalnızca varlıkların zorunlu bir şekilde ortaya çıkışı değil, aynı zamanda Tanrı'nın bilge ve yönlendiren iradesiyle şekillenen bir süreç olarak da anlaşılır. Bu yaklaşım, sudûr teorisine daha derin bir metafizik ve ilahi boyut kazandırmıştır. İbn Sînâ'ya göre sudûr süreci, Tanrı'dan başlayarak en mükemmel varlıklardan en az mükemmel olanlara doğru bir hiyerarşi içerisinde gerçekleşir. Bu süreçte ilk olandan Tanrı'dan sudûr eden varlıklar, kendi yeteneklerine ve varoluşsal kapasitelerine göre bu hiyerarşideki yerlerini alır. Hiyerarşik düzen, Tanrı'nın mutlak mükemmelliğinden manevi varlıklar aracılığıyla daha az mükemmel olan maddi varlıklara kadar bir iniş süreci izler. Sudûr sürecinin en yüksek basamağında manevi varlıklar yer alırken, maddi varlıklar bu düzenin alt basamaklarını oluşturur. Manevi varlıklar, Tanrı'ya en yakın olan varlıklar olup en yüksek derecede mükemmellik ve bilgelikle donatılmışlardır. Sudûr süreci bu manevi varlıklardan başlayarak maddi varlıklara doğru ilerler ve ay altı alemde dört unsurla son bulur.
Toprak, su, hava ve ateş. Bu unsurlar maddi dünyanın temel yapı taşlarıdır ve sudûr sürecinin en alt basamağını oluştururlar. İbn Sînâ'nın teorisine göre ilk olandan sudûr eden sonraki on akıl, göksel cisimlerin varlığını meydana getirir. Bu göksel cisimler türlerinin tek örnekleri olarak kabul edilir ve her biri kendi hiyerarşik konumunda sabitlenmiş, mükemmelliğe yakın varlıklardır. Göksel akılların bu hiyerarşik düzeni, evrendeki düzenin ve kozmik yapının sürekliliğini sağlar. Böylece İbn Sînâ'nın sudûr teorisi, evrenin yaratılışını ve düzenini Tanrı'dan başlayarak her varlığın hiyerarşik bir sistemde yer aldığı bir süreç olarak açıklar. Fârâbî ve İbn Sînâ'nın sudûr teorileri, İslam felsefesinde Tanrı ile varlık arasındaki ilişkiyi anlamak açısından temel bir role sahiptir. Bu teoriler, evrendeki tüm varlıkların Tanrı'dan nasıl sudûr ettiğini ve bu sürecin işleyişini metafizik bir çerçevede ele alır. Fârâbî'nin hiyerarşik düzeni, sudûr sürecinin aşamalarını açıklarken, varlıkların Tanrı'ya olan yakınlıklarına göre nasıl sıralandığını gösterir. İbn Sînâ ise bu düzene kavramsal zenginlik kazandırarak, sürece feyz, fiil, ibda ve inayet gibi terimler eklemiş ve sudurun daha kapsamlı bir şekilde incelenmesini sağlamıştır. Her iki filozofun da sunduğu bu teoriler, İslam düşüncesinde Tanrı'nın aşkınlığı ile varlıkların yaratılışı arasındaki ilişkinin nasıl rasyonel bir şekilde açıklanabileceği konusunda önemli katkılarda bulunmuştur. Fârâbî'nin oluşturduğu hiyerarşik düzen, İbn Sînâ'nın kavramsal katkılarıyla daha da derinleşmiş ve sudûr teorisi, İslam felsefesinde metafiziksel bir temel haline gelmiştir. Bu yaklaşımlar, sudûr teorisinin İslam düşüncesi içindeki gelişimine önemli bir zemin hazırlamış ve sonraki filozoflar tarafından da tartışılmaya devam etmiştir.